Uyanın. Hadi kamp zamanı. Riley, hala uyanmadın mı? Hadi ama. Geç kalacağız.
Riley, hala uyanmadın mı?
Aman tanrım anne, beni birazcık rahat bırakır mısın? Her gün odama geliyorsun, yeter artık.
Biraz aşırı değil mi?
Azıcık dokunmuştum. Şu moronlar konsolu bozmuş.
Oo anne, üzgün gibi.
Çok kötü bir insanım ben.
Azıcık dokunmuştum.
Ben de öyle dedim.
Bu işi profesyonellere bırakın.
Ayrıca çok kötü kokuyorum. Ben böyle hiçbir yere gidemem anne. Ne kamp ne de başka bir yer.
Aa evet, bu kesinlikle bozulmuş. Bugünün geleceğini biliyordum. Tamam, bu olayı abartmadan halletmem lazım. Ama gerçekten pis kokuyor. Tatlım, tabii ki pis kokmuyorsun. O parkta gördüğümüz kelebeği hatırlıyor musun?
Yavaşça basmalıyım.
Önce bir tırtıldı. Sonra...
Aman tanrım anne, bu kadar kelebek benzetmesi yeter. Çık odamdan. Nefret ediyorum.
Evet, sanırım bu önümüzdeki 10 yılın ön gösterimiydi.
Aa, Riley, inanamıyorum.
Selam kızlar.
Selam.
Bakalım. Hokey maçı için hazır mısınız kızlar?
Hazırız.
Hazırız.
O zaman hadi bakalım yola çıkıyoruz.
Yaşasın.
Yaşasın.
İşte bir tane takım var. Kızıl Şahinler. Biz de bu takıma girmeliyiz. Kampta kalırız ve bu takıma gireriz. Ha?
Ah, bir dakika. Neydi o? Bize bir bakış attı. Ya bence çok abartıyorsun. Bir dakika, bir dakika. Ben bu bakışı biliyorum. Bir dakika. İşte buldum. Bir şey olduğunu biliyordum. Bizden bir şey saklanıyor.
Aa, inanamıyorum, bir şey sakladığımızı anladı.
Aa, neler oluyor ya?
Ben
Ben daha fazla saklayamayacağım.
Koç Robert öbür sene bizim koçumuz olmayacak.
Ne? Aa.
Evet. Biz öbür sene okul değiştiriyoruz.
Aa.
Evet.
Aa.
Aa, tamam. Püf, hiç sorun değil.
Güzel.
Evet. Tamam.
Ah!
Aa, ben çok...
Yardım edilecek bir şey var mı?
Sen...
Ah! Tamam. Sakin davranın. Bu Valentina Ortega değil mi?
Aa, merhaba, ben Riley.
Ah merhaba. Ben Valentina Ortega.
Evet biliyorum. Üçüncü sınıf gol attım rekoru kırdın Kızıl Şahinlerdensin ve en sevdiğin renk kırmızı.
Tamam. Aa, sen de koçun bahsettiği kız olmalısın. Michigan'lı Riley.
Evet, ben o canım Michigan'lı Riley.
Bir dakika ya. Konsol kim turuncu yaptı? Ben değilim. Ben de değilim. Ben hiç değilim.
Herkese merhaba, ben Kaygı, Riley'nin yeni duygularındanım. Eşyalarımı nereye koyayım? Ha, bu arada Neşe, senin büyük bir hayranınım. Gerçekten tanıştığımıza çok memnun oldum. Merhaba.
Birazcık uzakta durabilirsin.
Evet, şimdi sadece ne yapmam gerektiğini söyleyeyim ve ben her şeyi hallederim. Riley, merhaba.
Ona dokunmasan olur mu?
Sen sadece ne yapmam gerektiğini söyleyebilirsin.
Sadece burada dur ve bekle. <laughs> Bir dakika ya. Riley'nin yeni duygularındanım derken başkaları da mı var?
Tabii ki.
Merhaba. Ben Gıpta. Saçın ne güzelmiş. Bizim de saçımız öyle olmalı.
Bu utanç göz temasını pek sevmez ama çok iyi bir dosttur gerçekten. Birazcık kilolu.
Hoş geldin Utanç.
Ve işte bu da bıkınlık.
Merhaba. Ben Bıkınlık.
Sizinle tanıştığına gerçekten çok mutlu oldum. Aman tanrım Neşe.
Gerçekten tamam. Peki ne işe yararsınız?
Ben Riley'in yanlış kararlar vermemesini sağlarım. Her şeyden şüphe duyarak çok önemli kararlar vermesini sağlarım. Çok dikkatli kararlar. Utançsa insanlardan utanmasını sağlıyor. Gıpta insanlara özenmesini sağlıyor. Evet, bu biraz kötü. Ama o bizim bebeğimizdir. Evet Bıkınlık, kendini tanıt. Neşe seni tanımak istiyor.
Merhaba, ben Bıkınlık.
Çok güzelmiş bık bık. Tamam o zaman Riley. Hadi gidelim. Gelmiyor musun?
Geliyorum. <laughs>
Hadi bakalım. Ay gerçekten ya böyle toyluk görmedim ben. Yani ben de 9. sınıf oldum ama böyle yapmadım.
Aman tanrım, hemen bir şeyler yapmalıyız.
Gerçekten bir şeyler yapmalıyız. Gerçekten ya Neşe, ne yapacağız? Ay yapmayın kızlar. Lütfen. Biz de 9. sınıfta böyleydik. Biz bu kadar toy değildik yani.
Onlar benim hakkımda konuşuyorlar.
Ben böyle şey görmedim. Bu kadar salaklık olamaz ya. Tam bir geri zekalılık. Zekası geriye doğru akıyor resmen. Aa yapmayın kızlar. Bence çok tatlı Michigan'lı Riley.
Gerizekalı dedi. Ama
Ay tam bir salak. Allah'ım ya Rabbim. Böyle bir şey görmedim.
oldu olacak bir de katıksız mal deseydiniz.
Bence var ya tam bir katıksız mal. Ben böyle bönlük görmedim ben ya.
Ben mü?
Koçun önünde telefonla çekmek ne ya? Böyle bir şey yaşamadım ben. Biz de 9. sınıf olduk. Bölümü yaptık biz. Böyle miydik? Gerçekten ya. Neyse biz gidiyoruz. Gelirsin değil mi sen? Tamam tamam kızlar tamam. Gelirim. Aa,
Benim bir fikrim var.
Ne fikrim mi var?
Göstereyim mi?
Göster.
Tamam, ampulü hemen yerine takıyoruz ve evet. Hadi bakalım Riley, konuşmaya başla. Valentina?
Aa, merhaba.
Merhaba. Aslında ya biliyorum çok havalısın, gerçekten çok havalısın. Özellikle saçlarına bayılıyorum. Ben de kızıl şahinlere girmek istiyorum ama gerçekten. Evet Riley. İyi gidiyorsun dostum. Bilmiyorum yani seni kıskanıyorum, anladın mı?
Tamam tamam tamam. Sakin olmalısın. Bak, koç sana çok güzel şeyler söyledi. Yani senin defterine yazdı.
Bu iyi bir şey mi?
Tabii ki iyi bir şey. Sana yüklenmesi, senin arkandan konuşması. Yani sen onun aklındasın demektir.
Gerçekten mi?
Sana salak demiş olabilir.
Ha?
Ama bu seni salak yaptığı anlamına gelmez.
Öyle mi?
Hadi gel aynı takımda olmaya çalışalım.
Ah, tamam.
<laughs> Beraber takılalım gel.
Evet, işte sorun çözüldü.
Vay canına, keşke ben de yapabilseydim.
Ah, sağ olun, sağ olun.
Gerçekten bravo. Gerçekten çok iyiydin.
Teşekkür ederim üzüntü. Evet.
Gerçekten seni çok tebrik ederim. Ben geri çekildim, sen öne çıktın, fikrini ortaya koydun ve sorunu hallettin. Şimdi ise geriye çekilebilirsin. Hadi bakalım.
Aman tanrım Neşe. Birlikte çalışabileceğimizi düşünmüştüm. Dört gözle bekliyordum.
Ne demek istiyorsun sen? <gasps> Ne oluyor ya? Bu beni kucağına aldı.
Çok üzgünüm Neşe.
Nasıl yani?
Dediğim gibi sizinle çalışmayı dört gözle bekliyordum.
Aa, inanamıyorum. Bu çok üzücü.
Ha, oldu olacak bir de kavanoza hapset.
Bu harika bir fikir Neşe.
Ne?
Aferin sana.
Ne diyorsun ya?
Evet, utanç götürelim.
Allah kahretmesin. Bizi buraya hapsettiler. Ya arkada kaydırak nedir ya? Hapishanedeyiz arkadaşlar. Hem de... Aa, bunlar kim ya? Gerçekten bunlar kim?
Ah, böyle olacağını biliyordum. Aa, arkadaşlar buradan kurtulamayacağız.
Evet. <laughs> Beni tanıdın mı Neşe?
Aa, tanımadım canım. Kimsin sen?
Riley'in küçükken izlediği köpek dost.
Aa! Evet! Sen burada mıydın?
Evet, unutulanlar.
Vay be.
Siz de unutulanlardasınız.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Silinenlerdesiniz siz. Evet, evet.
Hayır hayır hayır.
Evet, evet.
Hayır canım, biz asla unutulmayız. Gerçekten bizim unutulmamamız lazım. O zaman bize yardım eder misin?
Derin karanlık sır size yardım edebilir. Evet, karanlık sır. Yardım et.
Evet. Ben Karanlık Sır. Sizin çıkmanıza yardım edeceğim.
Aa, bu bize nasıl yardım edecek ya? Gerçekten.
Şimdi sizi kurtaracağım. Oh! İşte.
Aa, çok basit oldu ya. Neyse, teşekkür ederiz Karanlık Sır. Hadi gelin arkadaşlar gidelim. Azıcık yavaş ol Kaygı ya. Onu zorluyorsun.
Karışma Gıpta. Evet, Riley geleceğini düşünerek hareket edecek. Riley için ben en iyisini istiyorum, tamam mı?
Ya biraz zorlanıyor sanki.
Hayır, sen karışma.
Ya aa, bu ne ya?
Aa, sizi rahatsız etmek istemem ama hortum çıktı.
Ne? Neşe'nin gelmesi lazım acil. Yettik gari. Geçtik. Geldik. Tamam. Tamam, her şeyi halledeceğiz. Tamam. Yetiştik. Yetiştik, geldim. Geldim. Sen ne yapıyorsun ya? Ne yaptığının farkında mısın sen? Ha?
Bir dakika.
Dur. Ben hallederim. Allah aşkına dokunma da bir şeye ya. İçine ettin her şeyi. Farkında mısın sen?
Hayır Neşe, beni durduramazsın.
Durduramaz mıyım? Durduramaz mıyım ben seni?
Evet.
Şeytan diyor bir tane çarp arkadan ya. Çeksene.
Çekilmiyorum.
Al içine et, tamam mı? Bak bak. Bekliyorum. Al bu ne? Işık mışık. Al. Çok güzel, bravo. Bravo.
Bir dakika, bu niye böyle oldu ya?
Ya neden acaba? Neden?
Ah, hemen fırtınayı durdurmalıyız.
Ya değil mi? Aklın yolu bir. Değil mi? Fırtınayı durdurmalıyız. Eğer çıkarmasaydın fırtınayı durdurma gibi bir şey.
Haklısın. Bir dakika bende. Tamam, durdurduk.
Nasıl durduruyor?
Artık Riley kurtuldu.
Ne? Kurtuldu mu?
Hadi bakalım Neşe.
Dur ben bir basayım şuraya.
Basma Neşe.
Basacağım.
Basma.
Basayım.
Basma.
Riley beni istiyor.
Nerede seni istiyor ya?
İnanamıyorum. Gidiyorum ben o tarafa doğru.
Ah! Riley artık mutlu.
Ay inanamıyorum.
Ben o kadar emin değilim.
Bir dakika ya, üzüntü nerede? Her şeyi üzüntü halletmiş.
Evet.
İnanamıyorum. Gerçekten bu kadar işe yarayacağını hiç düşünmezdim.
Ya. Üzüntü sayesinde buradasın Neşe.
Arkadaşlarıma ihanet ettim. Onlar yerine Valentina'yı seçtim. Yapmamalıydım. Yapmamalıydım. Onlara ihanet etmemeliydim. Onun yerine Valentina'yı seçmemeliydim.
Ne?
Onları sattım.
Onları sattın mı?
Aa, Valentina.
Evet, ben. Valentina. Hatırladın mı?
Evet.
Ya. Ay sen arkadaşlarını mı sattın?
Ben seninle takılıp sattım.
Ay sen ne yapıyorsun? Sen benimle takılmak için arkadaşlarını sattın.
Evet.
Neden yaptın böyle bir şeyi?
Ay bilmiyorum, sanki bütün duygularım bir anda gitti.
Gitti mi?
Evet.
Senden bunu asla beklemezdim.
Ne?
Arkadaşlarını satmamalısın.
<gasps> Bir dakika. İçime bir neşe doğdu. Haklısın Valentina. Hep beraber takılabiliriz. Şimdi arkadaşlarımın yanına gidelim.
Dur. Bekle. Arkadaşlarına takılamam.
Ne?
Ben 12. sınıfım.
Doğru.
Doğrular var.
İyi.
Gerçekleri göz önünde bulundur.
Tamam, ben gidiyorum arkadaşlarımın yanına.
Emin misin?
Görüşürüz ya.
Gitmeseydin. Takılabilirdik. Gel istersen. İstersen takılabiliriz.
Takılsak mı ya?
Gelebilirsin.
Gelsem mi?
Gel.
Yok ya.
Bence gel.
Yok.
Seneye gidiyorlar ama. İyi düşün.
Sen gidiyorsun. Yok. Biz buluşacağız hafta sonları.
Peki.
Ay ne kadar güzel. Önemli olan arkadaşlık. Hiçbir şey önemli değil. Gerçek son. Evet, çok iyi yaptım. Arkadaşlarımı seçtim. 12. sınıf en havalı kızı seçmek yerine iyi yedim. Gittim en iyi arkadaşlarımı seçtim. Şimdi onlar başka okulda olacak. Ben de kendime yeni arkadaşlar bulmaya çalışacağım. İyi yedim. Barışmak için okulun en popüler kızını sattım. Çok iyi yedim. Gideyim de arkadaşlarıma sarılayım. Malım ben gerçekten.